Değerli tüketiciler, görmüş olduğunuz gibi Demirdöküm Millennium Plus eğer F4 arızası varsa, F4 arızası eğer gaz yokluğu, alev yokluğu ve görmüş olduğunuz gibi kombimizin gaz valfinden de sıkıntıdan da dolayı kaynaklanıyor. En azından bunlarla ilgili mutlaka bilir kişi, yani her tamirciyim diyeni evinize kesinlikle çağırmayın. Eğer gaz valfi içinde bir tıkanıklık, pislik, yağ, o-ringlerde bir sıkıntı olursa bundan, anlatabildim mi? Veyahut da geceliğin gaz bir basıncı düşük, yüksek gelirse görmüş olduğunuz gibi F4 arızası gelecektir. Şu an biz vanayı kapattık. F4 arızasında. Şu an vanamızı açacağız. Kombimizi gördüğünüz gibi şu an kapattık. Tekrar açtık. Şimdi bakın kendiniz görün. Kombimiz yandı şu an. Birazdan ateşleyecek. Ateşlemeyi görelim. Gördük. Şu an kombimiz çalışırken gaz vanasını kapatıyorum. Gaz vanasını kapattım. Gördünüz mü? Bakın kombimiz şu an ateşleme yapmıyor. Şimdi birazdan F4 arızası çıkacaktır. Ve gördüğünüz gibi geldi.